Merhaba, ben Şengül. Bugün size UP School'daki serüvenimden ve e, Capstone projemden bahsedeceğim. Sunumumun taslağı bu şekilde. Önce kendimden bahsedeceğim. Daha sonrasında e, veri hakkında genel bilgiler vereceğim. Veride nasıl bir temizleme çalışması yaptım, e, veriyi nasıl inceledim ve bulgularım nelerdi. Son olarak da soft skill'de kendime ne kattığımdan bahsedeceğim. E, ben Endüstri Abdullah Gül Üniversitesi'nden iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. E, şu anda da yaklaşık bir buçuk senedir sürekli iyileştirme mühendisi olarak çalışıyorum. E, dört aydır da UP School'da veri analizi öğrencisiyim. Benim verim e, Wish e-ticaret sitesinden alınan bir e, veri setiydi. Wish B iki C çalışan bir e, e-ticaret sitesi ve aldığım veri de e, Fransa'dan alınan bir veri. E, yaklaşık on beş bin satır ve kırk üç sütundan oluşuyordu. E, alttaki fotoğrafta da e, veriden kısa bir kesit görebilirsiniz. E, ben veriyi temizlemeye önce elimdeki e, gerekli olduğunu düşünmediğim sütunları silerek başladım. E, örneğin e, sadece tek bir değerden oluşan sütunlar vardı. E, Euro yazıyordu örneğin currency type'a. E, farklı dillerden oluşan sütunlar vardı ya da I D, title gibi unique değerlerden oluşanlar vardı. Bunları e, önce temizledim. Daha sonra elimdeki boş değerleri doldurdum ve e, çift olan verilerden kurtuldum. En sonunda elimde yirmi dört sütundan ve yaklaşık bin dört yüz satırdan oluşan temiz bir veri kaldı. E, bunun üzerine e, iki özellik üzerinde de çalışmalar yaptım. Bunlardan birincisi ürünün rengi, ikincisi de e, ürünün e, bedeniydi. Bunlar üzerinde oynama yaparken önce bunları gruplandırdım ve e, örneğin small bedenlerde size S ya da S nokta şeklinde olanları e, bir üst gruba taşıdım. Ve en son elimde e, çok az sayıda kalan ve bir gruba yerleştiremediğim verileri de others olarak diğerleri grubuna aldım. Bu şekilde e, grup sayımı azaltmış oldum. E, en başta elimdeki tüm e, feature'ların e, histogramlarını göstermek istiyorum. Örneğin burada sol altta gördüğümüz e, ürünün e, puanlamasını görüyorsunuz. Yaklaşık dört civarında puan olarak beş üzerinden dört civarında bir kümelenme olduğunu görüyoruz. Veya burada e, ortada en alttaki e, grafiğe baktığımız zaman satıcının puanlamasının yine dört nokta bir iki civarında e, kümelendiğini görüyoruz. E, son olarak bahsetmek istediğim bu grafiklerle alakalı sağ altta e, satıcının profil fotoğrafının olup olmaması. Binary değişkenler de vardı elimizde sıfır ya da birlerden oluşan. Bu gibi veriler vardı genel olarak.
E, bir ısı haritasıyla başlamak istedim çünkü burada göstermek istediğim bir şey var. Ee, örneğin şurada gördüğümüz e, ürünün satış miktarı ve e, ürünün puanlanma sayısı arasında pozitif bir korelasyon olduğunu görüyoruz. Aslında bu da beklediğimiz bir şey. Ürün ne kadar çok alınırsa o kadar çok puanlanır şeklinde yorumlayabiliriz bu ısı haritasını da. Ben incelediğim verilerde ve grafiklerde zaten birazdan göreceksiniz. Daha çok ürünün satış miktarı ve diğer değişkenler arasındaki ilişkiyi incelemeye çalıştım. Bunlardan ilki de ürünün fiyatı ve reklam kullanılıp kullanılmamasıyla ürünün satış miktarı nasıl etkileniyor? Şimdi sol tarafta veriyi görüyorsunuz. Sağ tarafta da bu veriye ait grafiği görüyorsunuz. Ben burada fiyatları sıfır beş, beş on euro arasında böyle bu şekilde gruplandırdım. En son bloğumda yirmi elli arasında oluyor. Burada gördüğüm şey şu ki üründe reklam kullanılmaması, kullanılması aksine çok da ürünün satış miktarını artıran bir etken gibi durmuyor. Mavi olarak gördüğümüz bloklardaki satış miktarının aksine daha fazla olduğunu görüyoruz. Ta ki yirmi elli euro arasındaki ürün bandına kadar. E, grafikte tam gözükmüyor ama sol taraftaki veriyi inceleyecek olursak aslında yirmi ila elli euro arasındaki ürünlerde reklam kullanılmasının e, ürünün satış miktarını artırıcı bir etkisi olduğu e, söylenebilir. Burada da e, ürünün bedeni ve e, satış miktarı arasındaki e, ilişkiyi görüyoruz. E, burada ürünün bedenlerini tek tek incelediğim zaman small bedenin en çok satılan beden olduğunu görüyorum. Açık ara önde olduğunu görüyorum. Bunun üzerine ben bir de e, üründe reklam kullanıp kullanılmaması gibi bir değişken eklemek istedim. Beden bazında da bunu görebilmek için. Ve şöyle bir e, çıktıyla karşılaştım. Small, X small ve X large bedenlerde beklediğimiz kadar da aslında reklamın e, satış miktarını artırıcı bir etkisi gözükmüyor. Bu tabii ki daha detaylı incelenebilir elimizde e, bu konu ile alakalı daha fazla veri olsaydı. Fakat bu tablodan çıkarabileceğimiz sonuç şu olabilir belki. Small beden zaten hali hazırda çok satan bir beden olduğu için reklam kullanılmasa da aslında satış miktarları fazla oluyor gibi yorumlayabiliyorum. Burada da incelediğim, yine üzerinde oynama yaptığım bir feature'dı bu da. E, ürünün rengi ve e, bu üründe yine reklam kullanılıp kullanılmamasının ürünün satış miktarı üzerine etkisi. Burada da gördüğüm şey şu ki bej, yeşil, haki, pembe ve mor renklerde evet reklam kullanılması ürünün satış miktarını artırıcı bir etkiye sahip olabilir.
Burada genel bir grafikte görmek istedim ama bu, bu grafikte çok fazla değişkene sahip aslında. Fakat genel bir incelediğimiz zaman ürünün sekiz euro bandında seyrettiği zaman satış miktarı maksimum seviyeye ulaşıyor. Tabii biz burada sadece satış, yani satılan ürünleri inceliyoruz e, bu veri setinde. Belki de daha farklı ürünler de var ama satılmıyor veride. E, o yüzden yoruma çok açık bir grafik oluyor bu da. Burada incelemek istediğim şey satıcının profil fotoğrafının olup olmamasıydı. Yani elimdeki veride aslında satıcının profil fotoğrafının e, olan veriler diğerine göre daha az sayıda. Fakat sonraki slaytta gördüğüm sonuçtan dolayı size bunu ifade etmek istedim. E, satıcının profil fotoğrafı olduğu zaman ürünün ortalama satış miktarı e, olmamasına göre daha fazla oluyor. Örneğin burada mavi bloklar, grafikteki mavi bloklar e, satıcının profil fotoğrafı olmamasını gösteriyor. Olduğu zaman turuncu blokların e, daha fazla, daha önde olduğunu görüyoruz. E, bu da aslında e, belki müşteri açısından baktığımız zaman e, satıcının güvenilirliğini artıran bir e, değişken olabilir. Burada incelediğim şey de ürünün e, reytingi, yani ürünün puanı, e, satıcının puanı ve bunun e, yine satış miktarı üzerine olan etkisiydi. E, burada gördüğüm şey de e, yaklaşık üç ila dört arasında e, ürün puanlamasının satış miktarında en yüksek seviyede olduğu. E, dört ila beş arasındaki satıcı puanının da yine satış miktarında en yüksek olduğuydu. E, bunu ben şu şekilde yorumlamaya çalıştım. Yani üründeki satış miktarı arttıkça puanlaması artıyor. E, puanlaması arttıkça ürüne negatif ya da düşük puan veren kişilerde olduğu için ürün puanlaması üç dört bandına doğru gerilemiş olabilir. Fakat e, satıcı tarafından baktığımız zaman satıcının puanının dört beş aralığında e, olduğu zaman e, orada satış miktarının daha fazla olduğunu, yine güvenilirlik konusundan belki olabilir. E, orada satış miktarının daha fazla olduğunu görüyoruz. Ee, yine aynı şekilde e, evet, ondan bahsettim. üç ila dört arasında ürün puanlaması. Son olarak ben bulgularımdan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk gösterdiğim ısı haritasını hatırlayacak olursak, e, orada yaptığım çıkarım şu şekilde. Müşteriler belki e, satın aldıkları ürünü e, puanlaması ya da yorumlaması e, teşvik edilirse o ürünün satış miktarını artırıcı e, olabilir bu değişken. E, Diğer bir e, bulguya geçeceğim. Bu sefer e, satıcılar bazında, satıcılar eğer yirmi eurodan fazla olan, e, yirmi euro üzerinde e, olan e, ürünlerini reklam vererek siteye koyarlarsa e, bu da yine ürünün satış miktarını artırıcı bir etkisi olabilir. Ürün renklerinde bej, yeşil, haki, pembe ve mor renklerde yine e, reklamla öne çıkarılma olursa satış miktarını artırıcı etkisi olabilir. Ve son olarak az önce bahsettiğim, eğer satıcılarımız e, profil fotoğrafı kullanırlarsa e, bu yine satış miktarını artırıcı bir etkiye sahip olabilir. E, soft skill tarafında benim e, UP School ve soft skill dediğim zaman aklıma gelen ilk kelime aslında resilience oluyor. Türkçe karşılığı yılmazlık. E, bir şeyde baş koyduğunuz zaman, o taşın altına elinizi koyduğunuz zaman sonuna kadar gitmek, yılmadan, e, belki düşe kalka ama en sonunda o bitiş çizgisine ulaşmak. Ve bunu yaparken e, kız kardeşlik, birbirimize destek olma, iletişim, e, bazen çok böyle cesur bir şekilde tüm hissettiklerimizi birbirimize paylaşma ve bunu paylaştığımız zaman aslında herkesin aynı şeyi hissediyor olduğunu görme. Bunlar gerçekten çok e, önemli ve bizi bugüne kadar getiren değerlerdi. E, biz her hafta yaptığımız, pardon iki haftada bir yaptığımız seyirlerde e, bazen e, videolar izliyoruz ve izlediğimiz bir videoda kadın bir atlet e, yarışmada ve son iki yüz metre kala düşüyor ve kalktığı zaman öyle bir öne geçiyor ki yarışı birinci olarak tamamlıyor. Ben her düştüğümde, her çaresiz hissettiğimde aslında o videoyu ve e, o atletin azmini hatırladım. E, fakat bunu yaparken e, bana yardım eden ve benimle aynı yolda olan e, dokuz mükemmel kadın daha vardı. E, şu an onların hepsi burada yok ama e, video izlerler belki. Buradan onların hepsine de teşekkür etmiş olayım. Ve e, UP School ailesi, burada hepsinin ismini yazmak istedim ama birinden birini unutmak istemediğim için sadece bu şekilde ifade etmek istedim. E, UP School gerçekten bizim her sürecimizi, her günümüzü daha iyiye, daha mükemmele ulaştırmaya çalışıyordu. Ve bunu biz bu çabalarını her zaman görebildik. E, her zaman e, arkamıza desteklerini hissettik ve e, Tuna Hocam ve e, asistanların emeği de gerçekten çok büyük. Biz dört gündür Tuna Hoca'yla e, bu proje için canla başla çalışıyoruz aslında. E, buradan herkese çok teşekkür etmek istedim. E, dinlediğiniz için teşekkürler.